Öldürürüm diye korkuyor.
Ya ben neyin oldurmak? <laughs> Ana bak kameraya çekiyor.
Göreyim. Festival mi var lan? İyi ki şeyi çekiyor.
Yılan festivali. Deniz olsa söyler onun içinde.
Şu an görüyor musunuz?
Üstümüze yılan diye düşer. <laughs> Abını yesin yılan, abını.
Ha?
Dilini yesin, dilini.
Şu an görüyor musunuz?
Sırtı görünüyor abi.
Masaj yapın.
Nasıl sırtı görünüyor ya?
Abiler sanki bir yerden kemerlenmiş gibi.
Sıkışmış olabilir.
Bence sıkışmıştır o.
Bence de. Yoksa kaçar yani.
Yoksa her türlü kaçardı.
Ola elini bir alırsan bir şey alaydın. Ola eldivan meldivan.
Şu an kayboldu.
Dedik az dur bak şimdi baş kayboldu ya bak şimdi şey etmiyor.
Baba aşağı inmiş şimdi. Yılan operasyonu.
Bak ha burada yok mu ha burada?
Aşağıda delik var mı aşağısında? Oranın aşağısında delik yok mu?
Yok, aşağıda yoktur. Aşağıda yoktur. Onun elinden çıkayım.
Ulan hayvan nereden girdin buraya ya? Mahvetti seni bu gece.
Bu gece sabahlayacak onu de. <laughs> Paraya sileriz mi?
Buradan çıkamaz.
Ama sıkalım bir tane.
Ha?
Cuu. Sacı deler.
Orada sındı bir yerde.
Ha buradan en son hareket buradandı.
Bir yerime poşeti del oradan açak.
Ya işte ama burada yok mu acaba?
Burada yok abi, burada yok. Yani abi burada araya filan belki girmiş olabilir.
O yani araya girdi o zaman he.
Şurada filan olabilir yani.
Ha buraya gelmemiş ha burada yok.
Burada yok mu?
Yok abi yok.
Ulan yüzüne vuracak.
Vay anasını. Kırpık da o zaman böyle burayı kaçıp boşaltın da. Kalkamam.
Gel böyle.
Ha bunu atarsın üstüne.
He.
Ama bunu böyle kafasını atarsın oynarsın üstüne.
<laughs>
Oraya da yanarım diye beni çıkarırlar zaten.
Herkes düşünüyor
Buna değil gösterme değil mi kafayı?
Murat yukarıda mıdır ama?
Bas ayağını bas kızım, bir şey olmaz. Bas ya yavaş yavaş bas böyle bas.
Bak anneciğim bak iyileşsin tamam mı?
Öbür ayağında takıl.
Dur izleyeceğiz sürekli.
Ha, o araya girdi.
Aha. Bak işte bak ne yapıyorsun baba.
Dedik fenerini ettin az getir.
Ha geldim ha.
Alperen buradan bir çekil.
Getir alın.
Baba elem bir şey olmadan yapma. Daha başlayacağız oraları.
Getir hala getir. Feneri feneri.
Ha.
Oradan ya çıksın gitti.
Sonra gel sonra.
Ya bu.
Av feneri elan aldı oradan bir ışıkla. Korkuyor bir günlük yoldan ola.
Baba o çıkardı bir gider.
Ya çıktı gitti o hayvan ya.
Havaya girmiş.
Hı?
Havaya girmiş.
Gözüküyor mi?
Gözükmüyor oraya.
İyi. Belki camın üstüne falan inmiş olmasın?
Yok be.
Yok abi yok, oraya hiç gitmesine imkan yok abi.
Nasıl?
Ses geldi.
Bir susun.
Duydum.
Ha buradan çıkın hele.
Diye bir ses geldi.
Ya sus.
Sesi bitti, çıkın hele.
Ay gel ya kamerayı alıyor.
Ses yaptı ya.
O bu çocukların sesiydi ya.
Neyse.
Oradan geldi de.
Hı?
Geldi oradan ses, ben de duydum.
Gel gelmiş bizim suda acaba böyle akıyor acaba yoksa bizim akıttığı yok.
Ama haydi çıkak bak ses çıkacak bir yere.
Abi yok ya.
Haydi artık.
Anne bıçak.
Ha orada biz de görürüz ya. Oradan çıktı gitti o ya. Kanaatimce.
Aşı bu tarafta.
Bence biyo biraz daha yıklasın.
Orayı tutun neyse delik var.
Murat. Evet.
Ha burayı gördün.
Gördüm.
İşte buradan oraya yakmış.
Orada ara var ise gider diyor.
Ya bak ses yapıyor ya.
Ne sesi yapıyor?
Evet, duyamıyor musunuz onu ya?
Evet baba.
O zaman sıkışmıştır çıkamıyor neredeyse.
Bir saniye.
Tut bakalım.
Hı. Ha bundan bir sıkalım bakalım ya.
Artık sen bakalım.
Yani yok, bayağı yaptım.
Sacı derler sacı.
Bir saniye ya.
Oraya dokunca yaptı şu bunu. Şimdi ses yok. Yanında ses var.
Ama
Ne?
Tahtanın arasına sıkıştı galiba.
sıkışmıştır.
Araya girdi ama nereden?
Abeliydi.
Hmm.
Ha sus ya.
Bulaşman diyor ki. <laughs>
Bak bak bak. Pufuyor. Bak öyle.
Abi nasıl diyorsun? Beni boğmuyor burada.
Çık oradan.
Sağ şuradan Murat.
Nasıl bu?
Böcek ilacı.
Şey ya, snake ilacı.
Right, right.
Ha ondan.
Sinek ilacı.
Ulan insan gibi nefes alıyor.
E tabi ya.
Ya deminden sonra yapıyor ki durmuyor ki. Kaç 3 saatte 5-6 sefer etti.
Bir saniye. Yerini bulalım.
Bak şimdi. Yürekli.
Hayır mı ulan?
Gene yedi ya ses.
Yok ki.
Tahtayı kaldır şuraya gene ses ederse.
Bak bir daha yine çakıldı. Nereye girdi bu ancak lan?
Ay, ay çıktı baba çıktı işte. Ay çıktı.
Hani?
Çıktı işte orada. Tut tut baba. Baba gidiyor.
Ne?
Baba gidiyor.
Daha gitmiyor bak.
Baba gidiyor işte.
Murat!
Ulan ulan tut ulan tut ulan tut ulan.
Murat!
Ha.
Ulan büyük işte. Sıkıştır.
Murat!
Yakaladım yakaladım.
Ya.
Sen bana bak, ben de buradan tutuyorum da kafasına vur sen. Buradan gel alamaz.
Ay kocaman.
Buradan gelemez da sen orada kafasına vur. Ben aşağı alırım ben bunu.
Sus şunu akşama ses.
Sen de kafasına vur orada demir memur vur.
Ne yok ya.
Yanaşamazsan şey vur.
Işıkla la biraz gene.
Ayıp diyor şey de he.
Biraz dur.
Ses yapıyor he? Yanaşabildin ulan.
Yerinden bıktım ama.
Yok yok belinden değil.
Kafasını yes kafasını Murat.
Sen kafasına vurabilirsen.
Ola dişler belinden tutma ola.
Oğlum kafasına şey.
Ha ha ha. Tamam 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 tamam.
Lan ne tamam bir dur.
Tamam.
Hı.
Ben şimdi alırım ben bunu aşağıya dur.
Ya o yukarıdan al baba buradan alma.
Ya bir dur sen.
Yok.
Hayır.
Tamam kafa pet.
Tamam pek sabret. Ha bu şey de çıksın da kur.
Ay, baba yukarıdan al Allah aşkına.
Ya baba durun ne istiyorsunuz?
Buradan alayım mı?
Al Murat çek
Alabilirsen al Murat.
Alabilir misin?
yukarıya.
Bırakın mı?
Dur ama bırakma da.
Yedi yer Murat.
Ne çekiyorsun?
Murat çekeyim Murat.
Ha tamam çek.
<laughs> Gidiyor diye.
Çekemiyorsan ben alayım aşağı Murat.
Tamam tamam bırak.
O ağaca sardı, o iki tane şey var, ağaç parçası var ya. Ha, tamam.
Ula büyük imiş baba.
Al.
İnce kız ince. Kızın da ince.
Kör yılan değilmiş ha.
Geliyor. Murat.
Geldi geldi.
Geldi.
<laughs>
Aha.
Neyine çekiyor elinde ana var ola.
Tamam. İki tane tahta parçası var.
Ucunu vurma bir yere. Biraz sopaya koyma şimdi. Bırak.
Ya, o dur yukarıda emdir. O çocuğa yardım edin. Orada işi var şimdi.
Yandan çık sen çık.
Vay kapat Turgut abi belini.
Ya burada her yerden yılan girebilir ya. Evet, bu biraz normal ya.
Bir baba.
Ha kızım.
Şey onu çizim mi var?
Murat orada o yanında. Şimdi orada yardım edin o çocuğa da orada.
Ne yapıyor ki?
Anam burada kız.
Niye?
Abi ne? Bu da bunu al abi. Teligin altından da. Ya bu ne bu? Teligin altına.
Dur bakalım.
Al bu peçete.
Evet, naylon gibi bir şey var mı ya?
Ha?
Naylon gibi bir şey var mı?
Hemen veriyorum, hemen hemen.
Tamam.
Naylon.
Poşet bir tane al poşeti ver şu tabağa bak.
Dur vereyim mutfaktan.
Ve bana, ve bana.
Ezgi etmez dur.
Ne var al poşeti ver poşeti.
Ezgi dur az.
Bu olur mu? Bunu kapatırız.
Burada poşet versen ne yapar?
Ha.
En akıllı da Ezgi çıktı.
Ve baba.
Aha tamam.
Aa bak.
Aha aha. Ezgi kaç oradan. Ezgi kaç oradan.
Bir an oturalım ha.
Ulan Murat ben
Yılan kavurmaz.
Vallahi.
Onun eceli doldu ki öyle.
Evet evet.
Hadi bitti mi iş?
Başka sene ver ışıklıyız.
Bana da kilitledim.
Öyle olmaz ki. Kuyruğundan çıkmaz canım. Bu yana canım. Götürün bana.
Dur bir dur. Niye edeceksin? Dur. Alperen ne yapmayı düşünüyorsun? Gözlerine ışıklamayasın büyük baba diyor. Pis orayı pis bak şurada terliklerden bir şey çıkmış öyle de dur.
Onlar niye çıplak?
Alperen merdiven pis. Şunu şu. Gözlerine ışıklasın yapmış burada.
Hala çekiyor musun? <clears throat> Bakalım.
Can ahırı sağladı.
Allah geliyor.
Puf puf etti orada.
İlacı sıkınca şey zehire
Hı hı.
Doldu.
dayanamadı da.
Ay nasıl çıktı o aradan var ya böyle çıktı ya.
Ay.
Ezgi çekil.
Ya
Allah atma beni baba, öldürüyorum seni. Atma.
onu kuylayın ya.
Ala baha ala turhan.
Bak.
Ay öldü mü o?
Git de çek.
Ola gel da çek ola.
Baba öldü mü o?
Hala küçük imiş hala.
Ha, ufakmış.
İfakıymış ola ifak.
Ezgi bakma sen.
Bakayım.
Bak Ezgi bak, boş ver.
Allah seni yapmasın.
Aç oğlum aç da bak aç.
Aha da bak aha küçük bak küçük ha.
Ya.
Ay kız ne?
Ne için o coğrafya?
Ay iğrenç ya.
Ama adam akıllı uzun sesle diyordu şey.
Senin
30 santim var ya.
Seyran nasıl çıktı o aradan var ya o ilaç sıktıktan sonra.
sırtasına bak nasıl bağırıyor.
Vallahi.
Ay, ay.